Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi 3 boyutlu kalemle yeni bir videodayız. Bu videoda şu çakma neredeydi? Burada olacak. Burada değil lan. Evet. Buradaki çakma kapak yapacağız. Nasıl bir kapak olacak bilmiyorum ama eğlenceli olacak. Haydi biz videoya geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi çakmağımızı alıyoruz. Ve başlıyoruz. Patlamaz değil mi? Patlar mı bu? Patlamaz diyorsun. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Güzel oldu yani, simsiyah, şekilli şükürlü. Buraya filamentimiz yetmedi. Üzgünüm. Üzgünüm. 7 TL'mi alacağım ama ona göre. Evet. Pardon, 6,5. Yani ben bunları satıyorum 6,5 TL mesela. Bu satıldı mesela şu anda. O önceki videodaki şey de satıldı yani.
Profesör Doktor Ercüment Ovalı 1 milyon doz aşı ürettiklerini açıkladı.
Üzgünüm.
Dünyadaki aşı yarışı ve Profesör Ovalı'nın açıklamaları başlıyor.
Şimdi bunun üzerine markamızı yazacağız yani I, K, Y. Onu yazacağız. Odaklasın.
İngiltere merkezli ilaç şirketi AstraZeneca koronayı masaya yatırdı.
Gördüğünüz gibi Y, I, K, Y.